Takla Can'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sarpatilla ile birlikte <laughs> işte Melis ya.
Post sarpatı.
Ama adımızı öyle yaptık ikimiz de ve skinimizi görüyoruz.
İstemeyiz ya. Sebep Kayra'nın mallıkları işte.
Sensin o bal. Şimdi nehir diyor, ben buraya gidiyorum, havuz yapıyorum manyak gibi.
Şimdi ben çok garip bir şey peşinde.
Abi direkt etrafı kum yapma olsa normalki gibi. Şöyle.
Bilmiyorum ki acaba nasıl olur.
Böyle. Bu kadarcık yeter. Sonra şöyle.
Devamda bence hep su olsun.
Nehir. Abi ben yine ne yapıyorum? Allah'ını seviyorsan şimdi deniz yapıyorum gidip.
<laughs>
Abi ne yapacağımı şaşırdım. Nehir.
Evet. Ben böyle değişik bir şey.
Normal alanda olur. Ben manyak.
Bir şey diyeceğim. Su niye gelmiyor? <laughs>
Oğlum sen nehir yapıyorsun. Oğlum onun neyi su?
Ne?
Mal çocuğu.
Su hangisi yavrucuk?
Abi.
Su değil mi?
Bunu alıyoruz.
Water diyor.
Oğlum bok su.
Hangisi o zaman? Aa, gerizekalı.
Neyse o yaptığım mavi şeyler farklı.
Ne? Su nerede?
Şunu diyorum işte. Şunlar ne?
Ha, o salak. O nehirin köşesiydi. <laughs>
<laughs> Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç. Sadece osuruk sesi. Melis bir acayip çıkarttı.
Ya şöyle yapıyorum. Elimi ağzıma koyup yapıyorum. Bakın.
Evet öyle yaptı. Melis ya. Çok güzel yaptım valla. Çok sevdim.
<laughs>
Tamam Melis hadi ya yapacağım. 2 dakikamız kaldı senin yüzünden. 5 dakikada nasıl yapayım ben bunu? Daha hiç yeni başlıyorum ben daha.
<laughs> Psikolog
Ova ova ova. Ne oluyor la?
Lan bebe.
Ha tamam. Oğlum, bak. Bu ne?
Benim bildiğim su akar. Bu niye akmıyor?
Oyunda böyle.
Güzel oyun.
Oğlum niye koymuyor şuraya? Oğlum bir tek buraya koymuyor gerizekalı. Abi tamam ya koymuyorsun.
Tamam nehir taştı. Oley oley oley.
Abi bir dakika kaldı ben.
Tamam nehir bitti nehirim.
O havuz.
Nehir taşan nehir.
Ya hey hey.
<laughs> Arkadaşlar göreceksiniz hepsini.
Evet arkadaşlar Melis sonuncu olacak. Bunu söylemek istiyorum.
<laughs>
Abi inşallah yine yarıda donup kalmaz.
Arkadaşlar daha demin de trollledik. Ne oldu biliyor musun?
Attı bizi ya bir de. Ben kuzu bacağı yaptım.
Onu da geçtim. Bir tane kuzu vardı. Yüzü acayip komikti. Ben de 3 puan verdim. Daha sonra bir tane kuzunun kafasını çizmiş.
3 puan.
<laughs> Bıyıklı bir şeydi. Değişik bir şeydi.
Yürü git.
Ben de 5 puan verdim.
5 puan değil o. O farklı adları. Evet.
<laughs> Drives. Oh la la la.
Bak çok güzel bir nehir yapıyorum.
Evet.
Aferin bana.
Yapalım. Bir şey diyeceğim. Acaba neredesin Kayra?
Nehirin akacağı tuttu lan.
Ya bu sefer niye cam yok?
Bakma bakma. Bana bakma gerizekalı. Anam anam. Abi yetiştiremeyeceğim.
Kayra sen neredesin?
Oğlum 30. Yok yanında değiliz. Yan yana değiliz. Abi hadi hadi. Abi gecikiyorum. Hayır bana yapmayın ama.
Oo, her yeri kazıyorum şu anda, adama bak. Lav yapmış bir tanesi.
Ya manyak işte.
Her yeri lav yapmış.
Arkadaşlar bakalım kaç puan alacağız.
Mal.
Aslında çok kötü yapmadım. 12 saniye. Abi çabuk çabuk. Çabuk.
10 saniye lan ne?
8. 7. Hadi. Hadi.
Adamın olduğu yere girdim. Nasıl becer?
Oğlum hadi. Abi yapamadım. Abi bir iki blok. Abi daha bitmiyor. Abi 4 saniye var diyor ama yaptırmıyor.
Aha.
Aa, bu. Bu oha.
Oha.
Abi ben buna mor veriyorum.
Ben de 5 verdim gitti.
Ya manyak mısın ya sen?
Çok güzel.
Ya git. Ne güzel taşmış bile havuz. Ya Mes sen manyak mısın?
Nehir zaten kötü.
Ne?
Ama şimdi
<coughs> Birbirimize yeşil. Ay sarı vereceğiz.
bu ne lan?
<coughs> Birbirimize 5 vereceğiz. Bu bence. Abi etrafı nasıl yapmış böyle? Abi ben buna ok verdim, ok.
Aynen bence ok mu?
Evet ok. Bok.
Ok mu?
<laughs> Ok bok. Güzel yani. Kötü yapmamış. Ama yani
Bu ne lan?
bu <laughs> benimkine biraz benzemiş.
Benimki.
Terrible yazıyor bakın en ilkini verince.
Terrible.
Ama
Terrible çok kötü demek.
evet ama sanki terbiyesiz gibi.
Terbiyesiz tavuk.
Terbiyesiz nehir. Aa bu benimki.
Oo güzel.
Abi <laughs> yapamadık.
5 puan verdim sana.
Abi yemin et.
Evet, yemin ederim.
Ama sağ ol. Ben de sana verdim.
Benimki 5 puan değil.
Arkadaşlar biz istersen gidip videoda izlersin. 5 puan mı veriyorum? Bu oha.
Oha 5.
<laughs> Süper poop lan, sana inadına süper poop yani terrible verdim.
Terrible. Bana inadından dolayı mı?
He, sinirim bozuldu.
Oo, bu da 5.
Gidip.
<laughs>
Bu Yok, good bu, good.
Bu nehir ama ya. Good ne lan? Ben 5 verdim.
Ha, good Evet, ben good verdim. Good.
Ben 5 verdim.
Abi mal mısın ya? Gidip herkese
Ama çocuğa yazık.
On boh yazı. Onlar bize terrible verirken biz onları... Bu senin mi ya?
Yok bu oo güzelmiş, 4.
Yani ben terrible verdim.
Terrible.
Ama beğenmedim gerçekten. Bu ne? Birkaç tane ada yapmış resmen. Ortaya. Tövbe estağfurullah. Bu ne?
Bence adam her yere katlayacaktı ama bok.
Bu.
Oo!
Ya git git. Ve sakın ya, manyakma.
3.
Ok. Ok, good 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 verdim. Good. Güzelmiş. Abi. Oha. Snow diye biri de hep. Abi.
Uf, güzel yapmış.
Vallahi bu güzel olduğu için ben buna Aynen, ben de 4.
4 verdim.
Herkese 5. Kimseye 5 vermem ben. Sen hariç. Hadi oğlum, biraz da seninki çıksın, sıkıldım.
Evet, benimki niye çıkıyor lan?
Seninkini çok merak ediyorum.
Bok gibi olduğu için sildiler mi?
Oha.
Yazık adam.
<laughs> Ya git ben.
Ama çok güzel olacakmış ki yetiştirememiş.
Ben de yetiştiremedim. Kimse bana vermedi ama bir sen.
Ben verdim benimki.
Bir sen verdin göt.
Ben acıyorum herkese.
Abi yapma.
<laughs>
İnşallah.
Benimki mi?
Aa!
Oh my god, süper. 5.
Aa, süper lan, ben de 5 verdim. Yok la, vazgeçtim.
Ben kimseye vermedim.
Awesome vermedim. Good verdim ben. Hiç awesome verir mi? Awesome. Awesome. Good good.
Gece oldu.
Abi yok lan, inadına lan. Awesome verdim. Çok güzel olmuş çünkü.
Bu ne?
Hiçbir şey yok ki.
Ben bir şey göremiyorum.
Hiçbir şey yok çünkü.
Tam 5 verdim.
Yapmamış. Terbiyesiz.
5 verdim adama. <laughs>
Terbiyesiz. Ben terbiyesiz verdim.
Ama yazık.
Var ya çok <coughs> Melis çok of yo lan.
<laughs> Yazık yetiştirememiş. O bu benimki işte. Adam çok uğraşmış. 5.
Vallahi ben poop verdim.
Ben 5.
Ya terrible. Abi Melis sen herkese 5 mi? Gerizek ya. Ben sana bir kırmızı vereyim de sana bir gör.
Kendime terrible verdim. Oo 5.
<laughs> Abi ya good. Good. Yo hatta ok ya, ok.
Ok ne lan? Bok.
Oh.
Abi Melis'le oynarsak böyle oluyormuş. Gerizekalılık yapıyormuş çocuk.
Uuu.
Bu senin mi lan? Kesin senin bu. Kesin Melis senin mi? <laughs> Abicim ben bunu terbiyesiz verdim.
Yeminle benim de. Arkadaşlar süper 1 ver. Aman 5 verdim ama. Şaka. Hiçbir şey vermedim ama.
Allah'ım bu gerizekalı mı?
<laughs> Hiçbir şey vermedim.
Bana Sarpadilla!
Aa işte benimki 5.
5 verdim. Sana avsın verdim. Avsın.
Oley süper değil mi arkadaşlar?
Dur kırmızı vereyim az. Şaka şaka şaka, bak avsın.
5 ver lan.
Bak avsın yazıyor da. <laughs> Verdik işte. Oo, lava atlayacağım.
Bak işte dediğim bu. Benim
Poop yazmış. Al sana poop lan gel.
Ben buna 5 verdim arkadaşlar.
Ben buna kırmızı verdim. Kendi poop yazmış çünkü gerizekalı. Poop benim yazmış. La yanıyorum hala. Aa, havuz bak. Ya bu lav banyosu.
Aa la la la.
Ne?
Uç.
Kaçıncı?
Çok uğraşmış.
Dokuzuncusun, ben yedinciyim. Bu kazanmış. Göçük bunu nereye kazanmış?
Ne kazanmış?
Bunun göçü.
Bu ne var ki?
Oğlum bu ne la? Bir halta benzememiş bence.
Bu ne? Evet arkadaşlar herkesin bir şeyi
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Meskel'le birlikte bitirek.
Her bir tur daha oynayalım.
Oğlum 10 dakika oldu.
Herkese güle güle arkadaşlar. Biz devam ediyoruz.
<coughs>
Bye.
Video çekmeden oynarız biz.